Serpil'in Hobi Evi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bu güzel papatya tokaların yapımını göstereceğim. Çıçı toka yapımını daha önce e, şeyde paylaşmıştım. E, videolarda görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Sadece bu papatyanın yapımını göstereceğim. Bu sefer pembeyle yapmayı düşünüyorum. Pembeyle yapacağım arkadaşlar. İlk önce bağlama zinciri yapıyoruz. beş tane zincir çekiyoruz. iki, bunu da sayıyoruz. üç, dört, beş. İlk baştakine bunu içine alarak sık iğne yapıyoruz. Sonra bunu içinde yürüterek bir, bir, iki, üç tane zincir çektik. Sonra bu ipi keselim arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Tekrar başını dolayıp ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar iki zincir, tekrar ikili trabzan. İki zincir, ikili trabzan. Böyle iki, dört, bir tane daha yapıyoruz. beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane boşluğumuz olacak. Tekrar iki zincir çekip başladığımız boşluğa kaydırma yapıyoruz. altı tane boşluğumuz oluyor. iki, dört, altı tane boşluğumuz olacak arkadaşlar. üç tane zincir çekiyoruz. Başını doluyoruz ve bu boşluğa fıstıklar yapıyoruz. iki çektirerek üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane fıstık yapıyoruz. Sonra burayı sıkı bir şekilde zincir yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip dibine kaydırma yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekip başını doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane fıstık yapıyoruz. Sonra bunu tek çekişte çekip sıkı bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip dibine kaydırma yapıyoruz. bir, iki, üç. Başını doluyoruz. Buraya iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane fıstık yapıyoruz. Bunu sıkıca çekip sıkılıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip aynı ilmeğin içine kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde fıstıklarımızı böyle dolduruyoruz. Evet, son gülümüzü de yapıyoruz. Dibine batıp üç dört zincir çekip batıp zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ne kadar fıstığınız dolgun olursa o kadar tatlı oluyor, tomurcuk oluyor. Bu sefer onlu yaptım. dokuzlu olabilir, sekizli olabilir fıstığınız.
Bunu da bu şekilde kaybet, kaydet, kaybettik arkasında. Şimdi ortasını yapacağım. Ben ortasını beyaz yapacağım arkadaşlar. Beyazla yapacağım. Ben sihirli halka içine yapacağım. Bu şekilde sihirli halkamı yapıyorum. Bir tane bağlama zinciri yapıyorum. Üç tane zincir çekip aynı şekilde fıstık yapıyoruz arkadaşlar. on tane içine batıp iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane fıstığı yaptıktan sonra bu ipi arkadan dolaştırıp içinden geçiriyoruz iki defa ve böyle çektirip bağlıyoruz. Bunu da çekip zincir çekiyoruz. Sıktırıp bir tane daha zincir çekip biraz uzun bırakarak kesiyoruz. Bu şekilde fıstığımızı yap, yaptıktan sonra iki taraftan iplerini arkaya geçirip buradan karşılıklı bağlıyoruz. Bu şekilde papatyamız oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup desteklerseniz, abonelik ücretsizdir. Beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.